Etmiyor.
Kaçırdım, sen aldın o balığı.
Hiç acele etmiyor usta.
Hiç acele etme. Hiç acele etme.
Yavaş yavaş.
Hiç acele etme. Acele etme hiç.
Acele yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş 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 selam versin.
Hadi oğlum sen benimsin.
<laughs>
Koçum benim. Hadi, <laughs> hadi oğlum benim.
Ama deminki kadar büyük değil bu.
Hadi koçum. Değil.
Değil değil.
Değil değil.
Bu deminki nerede?
Deminki kadar değil.
Deminki mahvetti ortalığı.
Deminki en az 3-4 kilo seninki balık.
Ama benimki en az 3 kilodan fazlaydı.
Ha, en az 3-4 kilo.
Ama bu normal çupra herhalde bu.
Herhalde herhalde. Normal.
Of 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 of.
<laughs>
Nasıl selamlıyor? Panik yapma, kaldır. Kaldır lan lan kaldır.
Ulan bu çupra değil lan birader. Bu yılan balığı lan.
<laughs> Yılan balığı ananı sikeyim.
<laughs>
Vallahi al al.
Alalım bunu içeri.
Al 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 al.
Elime takıldı lan ananı sikeyim.
Vallahi.
<laughs> Uf.
Ramazan yiyecek.
<laughs> Vay ananı sikeyim. Elime girdi yine abi. <laughs> Çıktı mı lan? Çıktı galiba ha. Düştü mü? <laughs> Vay anasını.
Ramazan <laughs> taburaya çıktı.
Oh. Usta bu ne ya? Vay anasını satayım ya. Oh. Allah'ım yani bunu çekmemiştik, bunu da çektik. Usta öldü mü acaba bu ya?
Ölür mü lan?
Ne yapacağız bunu ya?
Ramazan ne yapıyor orada?
Oğlum.
Çatıya çıktı.
<laughs>
O gün geceki gibi nasıl elini atlamıştı.
Oo, da kötüydü o.
<laughs>
Fırladı gitti. O fırladı.